Ahmet Necdet Sezer anca o ülkelerde Cumhurbaşkanı olabilir. Bizim gibi ülkelerde namuslu insanlar vatandaşta alerji yapıyor. Çalsın ama iş yapsın diye bir atasözünü bir İngiliz'e, bir Japon'a söyleyin, tercüme edemezsiniz. Kavram olarak anlayamaz. Yani adam hırsız ama hayırlı hırsız. Bunu gerçekten bu özel eleştirileri yapmazsak Ahmet Necdet Sezer gibi başımıza gelmiş bir talih kuşunu bir daha sittin sene bulamayız. Abdullah Gül'le idare edersiniz. Bu yüzden arkadaşlar sadece AKP ile mücadele etmek değildir meselemiz. Toplumun genel sorunlarıyla, ikiyüzlülüğüyle, ahlaki zafiyetleriyle, paraya düşkünlüğüyle, kadına düşkünlüğüyle de mücadele etmemiz ve doğru insanları seçmemiz gerekiyor. Mesela benim size bir arkadaş olarak önerim. Mesela 1994 doğumlular el kaldırsın lütfen. Bakın arkadaşlar. Ali İsmail Korkmaz 1994 doğumlu. Sizinle yaşıt. Ali İsmail'i sokakta odunlarla döve döve öldürdüler. Erzurum'da kayak yaparken önlem alınmadığı için kenarlarda idman sırasında ölen kayakçı kızımız Aslı Nemutlu, doğru söylüyorum değil mi ismini?
Evet.
94 doğumluydu. O da 94. Uludere'de bütün bizim tecrübeli pilotlarımızı hapse tıktılar. Langur lungur adamları göreve getirdikleri için Bismillah ilk iş Uludere'de kendi insanlarımızı bombaladık. Uludere'de ölen köylülerin 5 tanesi 94 doğumlu arkadaşlar. Geçen de İstanbul'da bir göçük oldu. Kaçak işçi çalışıyor. Çocuk öldü. 94 doğumlu. Şimdi Ali İsmail Korkmaz hayatında ilk kez 30 Mart'ta seçimde oy kullanacaktı. Siz 94'lüler de hayatınızda ilk kez oy kullanacaksınız. Arkadaşlar, hırsızlara oy vermeyin. Eğer verirseniz sizi de Ali İsmail gibi sokakta döve döve öldürürler. Eğer Eğer beceriksiz, yeteneksiz, kabiliyetsiz insanlara oy verirseniz devletin hataları yüzünden Uludere'dekiler gibi ölürsünüz. Yöneticilerin ihmali yüzünden Aslı gibi ölürsünüz. Belediyecilerin ihmali yüzünden o kaçak işçi çocuk gibi ölürsünüz arkadaşlar. Oy verirken oyunuzun ne kadar kıymetli olduğunu bilin. Oy verdiğiniz partilere bile hesap sorun. Bu dangalaktan daha iyi aday yok mu diye parti genel başkanlarının yakasına yapışın. Yoksa hepimizin sonu Ali İsmail.
Arkadaşlar, sevgili gençler, dikkatinizi çekmiştir. Başbakan Gezi Parkı eylemlerinden bu tarafa demokrasi uğruna hayatını kaybeden demokrasi şehitlerinin adlarını anmamakta ısrar ediyor. Ama buradan söylüyorum, not düşüyorum. O her ne kadar o şehitlerin isimlerini anmamakta dirense de o parkın adı gün gelecek Demokrasi Parkı olacak ve o parka o şehitlerin anıtları dikilecek. Orası AVM olmayacak, Demokrasi Parkı olacak ve Demokrasi Parkı'nda demokrasi şehitlerinin anıtları olacak.
Bizim gibi ülkelerde namuslu insanlar vatandaşta alerji yapıyor. Çalsın ama iş yapsın diye bir atasözünü bir İngiliz'e, bir Japon'a söyleyin, tercüme edemezsiniz. Kavram olarak anlayamaz. Yani adam hırsız ama hayırlı hırsız. Bunu gerçekten bu özel eleştirileri yapmazsak Ahmet Necdet Sezer gibi başımıza gelmiş bir talih kuşunu bir daha sittin sene bulamayız. Abdullah Gül'le idare edersiniz.
Bu yüzden arkadaşlar sadece AKP ile mücadele etmek değildir meselemiz. Toplumun genel sorunlarıyla, ikiyüzlülüğüyle, ahlaki zafiyetleriyle, paraya düşkünlüğüyle, kadına düşkünlüğüyle de mücadele etmemiz ve doğru insanları seçmemiz gerekiyor. Mesela benim size bir arkadaş olarak önerim. Mesela 1994 doğumlular el kaldırsın lütfen. Bakın arkadaşlar. Ali İsmail Korkmaz 1994 doğumlu. Sizinle yaşıt. Ali İsmail'i sokakta odunlarla döve döve öldürdüler. Erzurum'da kayak yaparken önlem alınmadığı için kenarlarda idman sırasında ölen kayakçı kızımız Aslı Nemutlu, doğru söylüyorum değil mi ismini?
Evet.
94 doğumluydu. O da 94. Uludere'de bütün bizim tecrübeli pilotlarımızı hapse tıktılar. Langur lungur adamları göreve getirdikleri için Bismillah ilk iş Uludere'de kendi insanlarımızı bombaladık. Uludere'de ölen köylülerin 5 tanesi 94 doğumlu arkadaşlar. Geçen de İstanbul'da bir göçük oldu. Kaçak işçi çalışıyor. Çocuk öldü. 94 doğumlu. Şimdi Ali İsmail Korkmaz hayatında ilk kez 30 Mart'ta seçimde oy kullanacaktı. Siz 94'lüler de hayatınızda ilk kez oy kullanacaksınız. Arkadaşlar, hırsızlara oy vermeyin. Eğer verirseniz sizi de Ali İsmail gibi sokakta döve döve öldürürler. Eğer beceriksiz, yeteneksiz, kabiliyetsiz insanlara oy verirseniz devletin hataları yüzünden Uludere'dekiler gibi ölürsünüz. Yöneticilerin ihmali yüzünden Aslı gibi ölürsünüz. Belediyecilerin ihmali yüzünden o kaçak işçi çocuk gibi ölürsünüz arkadaşlar. Oy verirken oyunuzun ne kadar kıymetli olduğunu bilin. Oy verdiğiniz partilere bile hesap sorun.
Bu dangalaktan daha iyi aday yok mu diye parti genel başkanlarının yakasına yapışın. Yoksa hepimizin sonu Ali İsmail.
Arkadaşlar, sevgili gençler, dikkatinizi çekmiştir. Başbakan Gezi Parkı eylemlerinden bu tarafa demokrasi uğruna hayatını kaybeden demokrasi şehitlerinin adlarını anmamakta ısrar ediyor. Ama buradan söylüyorum, not düşüyorum. O her ne kadar o şehitlerin isimlerini anmamakta dirense de o parkın adı gün gelecek Demokrasi Parkı olacak ve o parka o şehitlerin anıtları dikilecek. Orası AVM olmayacak, Demokrasi Parkı olacak ve Demokrasi Parkı'nda demokrasi şehitlerinin anıtları olacak. Bir son dakika haberi. Seyircimizin birinin evine bir ayakkabı kutusu gelmiş. Heyecanla açmışlar ama içinden ayakkabı çıkmış. Şimdi <laughs> yani ayakkabı kutusundan ayakkabı çıkınca artık haber oluyor. Ben bir son bilgiyle yine soruyorlar. Facebook'ta hesabınız var mı? Hayır, bizi sevenlerin açtığı hesaplar var. Ben onlardan sadece şunu rica ediyorum. Kimseye hakaret etmeyin, kimsenin kişilik haklarına saldırmayın, iftira atmayın, aile hayatına girmeyin gibi ilkelerimizi onlardan da rica ediyorum. Buradan da dile getiriyorum. Bizi sevenler o sayfaları açıyorlar. 300 küsür binli falan takipçileri olan siteler var. Ben bu güzel geceyi bize yaşatan Ekonomi Üniversitesi'nin çok değerli yöneticilerine, başta mütevelli heyeti başkanı ve değerli mütevellilere, sayın rektöre, çok değerli öğretim üyelerine ve siz yarınlarımız, bizi ayakta tutan ve bütün yıldırma girişimlerine rağmen mesleğimizi yapma gururunu, heyecanını yaşatan, varlığımız olan sizlere, gençlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun. Sevgili Yılmaz'a da ne kadar teşekkür etsek azdır. Yılmaz iyi ki var ve Türkiye hepimiz Yılmaz'la gurur duyuyoruz. Sevgili seyirciler, hepinize İzmir'den güzel geceler, mutlu yarınlar. Sevgiyle kalın efendim. Allah'a ısmarladık.
Bizim gibi ülkelerde namuslu insanlar vatandaşta alerji yapıyor. Çalsın ama iş yapsın diye bir atasözünü bir İngiliz'e, bir Japon'a söyleyin, tercüme edemezsiniz. Kavram olarak anlayamaz. Yani adam hırsız ama hayırlı hırsız. Bunu gerçekten bu özel eleştirileri yapmazsak Ahmet Necdet Sezer gibi başımıza gelmiş bir talih kuşunu bir daha sittin sene bulamayız. Abdullah Gül'le idare edersiniz. Bu yüzden arkadaşlar sadece AKP ile mücadele etmek değildir meselemiz. Toplumun genel sorunlarıyla, ikiyüzlülüğüyle, ahlaki zafiyetleriyle, paraya düşkünlüğüyle, kadına düşkünlüğüyle de mücadele etmemiz ve doğru insanları seçmemiz gerekiyor. Mesela benim size bir arkadaş olarak önerim, mesela 1994 doğumlular el kaldırsın lütfen. Bakın arkadaşlar. Ali İsmail Korkmaz 1994 doğumlu. Sizinle yaşıt. Ali İsmail'i sokakta odunlarla döve döve öldürdüler. Erzurum'da kayak yaparken önlem alınmadığı için kenarlarda idman sırasında ölen kayakçı kızımız Aslı Nemutlu, doğru söylüyorum değil mi ismini?
Evet.
94 doğumluyuz. O da 94. Uludere'de bütün bizim tecrübeli pilotlarımızı hapse tıktılar. Langur lungur adamları göreve getirdikleri için Bismillah ilk iş Uludere'de kendi insanlarımızı bombaladık. Uludere'de ölen köylülerin 5 tanesi 94 doğumlu arkadaşlar. Geçen de İstanbul'da bir göçük oldu. Kaçak işçi çalışıyor. Çocuk öldü. 94 doğumlu. Şimdi Ali İsmail Korkmaz hayatında ilk kez 30 Mart'ta seçimde oy kullanacaktı. Siz 94'lüler de hayatınızda ilk kez oy kullanacaksınız. Arkadaşlar, hırsızlara oy vermeyin. Eğer verirseniz sizi de Ali İsmail gibi sokakta döve döve öldürürler. Eğer Eğer beceriksiz, yeteneksiz, kabiliyetsiz insanlara oy verirseniz devletin hataları yüzünden Uludere'dekiler gibi ölürsünüz. Yöneticilerin ihmali yüzünden Aslı gibi ölürsünüz. Belediyecilerin ihmali yüzünden o kaçak işçi çocuk gibi ölürsünüz arkadaşlar. Oy verirken oyunuzun ne kadar kıymetli olduğunu bilin. Oy verdiğiniz partilere bile hesap sorun. Bu dangalaktan daha iyi aday yok mu diye parti genel başkanlarının yakasına yapışın. Yoksa hepimizin sonu Ali İsmail.
Arkadaşlar, sevgili gençler, dikkatinizi çekmiştir. Başbakan Gezi Parkı eylemlerinden bu tarafa demokrasi uğruna hayatını kaybeden demokrasi şehitlerinin adlarını anmamakta ısrar ediyor. Ama buradan söylüyorum, not düşüyorum. O her ne kadar o şehitlerin isimlerini anmamakta dirense de o parkın adı gün gelecek Demokrasi Parkı olacak ve o parka o şehitlerin anıtları dikilecek. Orası AVM olmayacak, Demokrasi Parkı olacak ve Demokrasi Parkı'nda demokrasi şehitlerinin anıtları olacak.